Merhabalar, Kardeş Elinden Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda çok meşhur olan bu soğuk baklavayı yapacağız. Mutlaka deneyin derim. Hazır bayram da yaklaşırken bu lezzeti kaçırmayın. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle süt şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. Burada dört su bardağı sütüm var. Tencereme alıyorum ve üç su bardağı toz şeker ekliyorum. Üçüncü toz su bardağı toz şekerim ve bir kutu da sıvı krema ekliyorum. Bunları ocakta şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Dikkat edeceğimiz şey, sadece şeker eriyene kadar ocakta tutacağız. Çok kaynatmayacağız. Şeker eridikten sonra sütümüzü ocaktan alacağız ve içerisine bir paket vanilin ekleyeceğiz. En son ocaktan aldıktan sonra. Şimdi ben sütümü ocağa alıyorum ve ocakta bu şekilde şekeri eriyene kadar karıştıracağım. Benim süt şerbetim hazır. Şekerim eriyene kadar ocakta karıştırdım. Şimdi bunu soğumaya bırakıyorum. Bu arada soğumaya bırakmadan önce vanilinimi de ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Şimdi iki yüz gram kadar tereyağımı tavama aldım. Eriteceğim. Tereyağımız da eridi. Üzerinde oluşan beyaz köpükleri toplayabilirsiniz. Bunun üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Evet, yağım da hazır. Şimdi baklavalık yufkalarımı hazırlamaya geçebilirim. Hazır baklavalık yufkalarımı şöyle kullanacağım tepsimin boyutuna göre kesiyorum öncelikle. Tepsimin altını hazırlamış olduğum yağımla biraz yağlıyorum. Fırçamla tepsimin her yerini güzelce yağlıyorum. Yufkamı yerleştiriyorum ve her katını yağlayarak yufkalarımın yarısına kadar bu şekilde devam edeceğim. Yani bir yufka bir yağlayacağım, bir yufka bir yağlayacağım. Bunu iki yufkada bir de yapabilirsiniz aralarda. Ve yarısına gelene kadar yufkalarımı bu şekilde devam edeceğim.
Yufka aralarımı yağlayarak devam ediyorum. Bu arada tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Yufkalarımın yarısına kadar geldim ben. Şimdi ara katına ben fındık yerleştireceğim. Siz nasıl tercih ediyorsanız, nasıl seviyorsanız, yani ceviz olur, fındık olur, fıstık olur. Nasıl seviyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Fındıklarımı, iri çekilmiş halde fındıklarımı dediğim gibi ara katıma yerleştiriyorum. Bol malzemeli, bol fındıklı olsun istiyorum. Cevizli ya da fıstıklı da yapabilirsiniz dediğim gibi. Nasıl tercih ediyorsanız, nasıl arzu ediyorsanız. Evet, fındıklarımı bol bol yerleştirdim. Şimdi aynı şekilde yine devam ediyorum. Yine yufka, tereyağı şeklinde yufkalarım bitene kadar devam edeceğim. Yine bir yufka bir tereyağı şeklinde iki yufka da yapabilirsiniz. Aralarda iki yufka yapın. Yani iki yufka koyup öyle yağlayın. Bu lezzeti mutlaka deneyin derim. Ramazan aylarında içinizi serinletecek muhteşem bir tatlı oluyor. Mutlaka deneyin. Çok pratik ve basit zaten hazır baklavalık yufkayla yapıldığı için. Hemen kalkın deneyin derim. Malumunuz bayrama da çok az kaldı. Bayram tatlısı olarak da hazırlayabilirsiniz. Benim yufka paketim sekiz yüz gramlıktı. Ben bunun yarısı kadarını kullandım tepsim küçük olduğu için. Siz de ona göre ayarlama yaparsınız. Evet, son kat yufkamı da yerleştiriyorum. Şimdi önce baklavamı bir keseceğim. Daha sonra üzerine yine tereyağı gezdireceğim.
Baklavalarınızı istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Kare, üçgen, nasıl istiyorsanız o şekilde dilimler elde edebilirsiniz. Baklavamı dilimledim. Şimdi kalan tereyağımdan da yine üzerine gezdiriyorum. Burada dikkat edeceğiniz, tereyağının dibine çökmüş bir beyaz kısım var. O kısmı kullanmayın. Şöyle üzerinden üzerinden alarak yağımı gezdiriyorum. İnanılmaz görünüyor daha şimdiden. Emin olun harika bir lezzet olacak. Şöyle yaydırıyorum yağı her yerine. Evet, baklavam pişmek üzere hazır. Şimdi hemen önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Bir yirmi yirmi beş dakika sonra dereceyi biraz yüz altmışa kadar kısabiliriz. İyice kızardıktan sonra çıkartacağız. Evet, benim baklavam hazır. Bakın şahane görünüyor. Çok güzel kızardılar. Çıtır çıtırlar. Emin olun şahane oldu. Bakın kat kat ayrılıyor. Şimdi hemen soğuk süt şerbetiyle buluşma zamanı. bir iki dakika hemen ilk sıcaklığı çıksın. Şerbetimi dökeceğim. Ben dolapta beklettim iyice soğusun diye şerbetimi hemen alıp geliyorum. Benim baklavam toplam bir saat sürdü pişmesi. Bu sizin fırınınıza göre değişiklik gösterebilir. İyice kızarana kadar pişirin. İlk önce yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında pişirdim. Sonra bir yirmi yirmi beş dakika sonra fırın ayarımı yüz altmış dereceye düşürerek devam ettim. Siz de o şekilde yapın. Yavaş yavaş güzelce pişsin. Evet, artık soğuk süt şerbetimle buluşma zamanı. Of, harika, gerçekten çok güzel. Muhteşem kokuyor bu arada. Cızırtı seslerini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bu lezzetin sesi.
Şahane oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyor. Şimdi birazcık sütünü çeksin. Daha sonra üst süslemesine geçeceğiz. Ve artık süslenme zamanı. Şimdi öncelikle biraz kakao serperek başlıyorum. Üst süslemesini dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. E, orijinalinde bu şekilde kakaoyla ama e, ben çok yoğun kakao sevmiyorum diyorsanız beyaz çikolatayla da süsleme yapabilirsiniz. E, toz Nesquik'le de süsleme yapabilirsiniz. O da kakao gibi görünüyor. Ama bence en mükemmeli tabii ki bu. Biraz da rendelenmiş çikolatayla süslememe devam ediyorum. Emin olun tadına bayılacaksınız. Bu sıcak günlerde içinizi serinletecek muhteşem bir baklava. Hazır Ramazan bayramı da yaklaşıyorken bu baklavayı mutlaka deneyin derim. Tadına doyamayacağınız muhteşem soğuk çikolatalı baklavamız. Çok pratik ve hızlı oldu hazır yufkada kullandığımız için gördüğünüz gibi. Ve son noktamızı da koyalım. Tabii ki fıstık. İnanılmaz güzel görünüyor. Bir an önce tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Evet, muhteşem soğuk baklavamız hazır. İyice soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Evet, soğuk baklavamız hazır. Tüm ihtişamıyla yenmeyi bekliyor. Hemen servise geçiyorum. Evet, bu muhteşem lezzet hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Lütfen videomu beğenmeyi ve Kardeş Elinden Tatlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi bayramlar.